EBOB, ekok test üç ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk soruda üç, dört, beş sayılarıyla bölündüğünde bir kalanını veren en küçük üç basamaklı doğal sayıyı soruyor. Şöyle düşüneceğim bunu. Şimdi bir tane doğal sayımız var A diye. üç ile bölündüğünde bir kalanını veriyorsa üçün katından bir fazla. dört ile bölündüğünde bir kalanını veriyorsa dördün katından bir fazla. Aynı katı kullanmıyorsunuz arkadaşlar burada. Buraya x dediysem buraya y diyorum. Ee, aynı zamanda da beş z artı bire eşit. Her taraftan bir çıkardığında her dört taraftan hem üçün katı olur, hem dördün katı olur, hem beşin katı olur. Şurası y olacak. Eşittir beş z. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? üçün, dördün, bir, üçün, dördün ve beşin bir katını buluyoruz. Ee, ekok üç, dört, beş, üç, dört, beş. Ortak bölenleri olmadığı için zaten direkt çarpımlar olacak. altmış çıkar arkadaşlar. Yalnız burada üç basamak dediği için altmışın katını almam lazım ben. altmışın iki katına geçersem yüz yirmi yapar. Evet, üç basamaklı oldu. Burada a eksi biri yüz yirmi. Ee, buradaki eksi biri diğer tarafa atarsam da a eşittir yüz yirmi bir yapar. Cevabımız Ceyhan. Yine bir doğal sayımız var. otuz üçe bölündüğünde bir kalanını veriyor. kırk beşe bölündüğünde bir kalanını veriyor. altmış beşe bölündüğünde bir kalanını veriyor. O zaman otuz ikiye tam bölünür. kırk dörde tam bölünür ve altmış dörde tam bölünür. Bize aslında neyi soruyor? otuz ikiye, kırk dörde ve altmış dörde bölünen en büyük doğal sayıyı soruyor. Yani bunların E B O B'unu sormuş oluyor. E B O B'u alalım arkadaşlar. ikiye böldüm ben. otuz ikiyi ikiye bölersem on altı, burası yirmi iki, burası otuz iki. Bunu yuvarlak içerisine alalım. E B O B aradığımız için yuvarlak içerisine alıyoruz. ikiye tekrar böldüm. on altıyı ikiye böldüm sekiz, burası on bir, burası da on altı yapacak. Bunu da yuvarlak içerisine alıyorum. Artık ortak bölenleri olmayacak çünkü burada on bir var. Ee, bundan sonrakiler E B O B'a işe yaramıyor. Dolayısıyla burada E B O B dediğim şey bu ilk sayının çarpımı dört yapacak. Cevabım Denizli. Evet, eni yirmi dört, boyu otuz santim olan dikdörtgen şeklindeki bir karton hiç artmayacak şekilde eş karelere ayrılacaktır diyor. En az kaç kare parça elde edilir diyor. Şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Bütünden parçaya gidiyorsa hareket, bütünden parçaya gidiyorsa E B O B'tur. Parçadan bütüne gidiyorsa, yani elimde bir parça varsa o parçaları yan yana getirerek bir bütün elde ediyorsam o zaman da ekoktur.
Şimdi burada baktığınızda eni yirmi dört, boyu otuz. Şöyle şurası otuz, şurası yirmi dört olan bir karton var. Şimdi bu karton bölünecek. Yani bir bütün parçalanıyor. O zaman bu EBOB. Hemen bu iki sayının EBOB'unu alıyorsunuz. otuz, yirmi dört. Başladım. ikiye böldüm. Burası on beş geldi. Burası on iki geldi. İşaretledim. üçe böldüm. Burası beş geldi. Burası altı geldi. İşaretledim. Ondan sonra ortak bölümümüz yok. Yani bunların EBOB'u kaç çıktı? EBOB'u altı çıktı. Arkadaşlar altı altı böleceğim demek ki ben bunları. Şöyle altı, e, uzunluğu altı olan şöyle kareleri böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Şöyle altı, on iki, on sekiz, şurası da yirmi dört. Böyle baktığımızda kaç tane kare elde ettik biz? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. dört kere beşten yirmi tane kare elde ettik. Şöyle de yapabilirsiniz. otuz sayısını EBOB'a bölersiniz. Çarpı yirmi dört sayısını EBOB'a bölersiniz. Bu ikisini çarptığınızda yine yirmi sayısını verir. Burası beş gelecek. Burası dört gelecek. Cevabınız buradan da gelir. Evet, dördüncü soruya baktığımızda bu bir ekok sorusu arkadaşlar. Çünkü boyutları iki, altı ve sekiz olan bir kutu üst üste yan yana arka arkaya konularak daha büyük bir küp yapmak isteniyormuş. Dolayısıyla elimde bir parça var. O parçalardan e, bütüne gidiyor hareket. O yüzden ekok sorusu. Hemen iki, altı, sekizin ekokunu alıyorum. iki, altı, sekiz. iki ile başladım arkadaşlar. Burası gitti. Burası üç, burası dört. üçe böldüm. Burası gitti. ikiye ikiye böldüm. Yani dörde böldüm. Burası gitti. Bu sayıları çarptığımda da dört kere üç on iki, yirmi dört. Yani bu kübün arkadaşlar bir kenarı yirmi dörtmüş. Şöyle bir tane küp çizecek olursam. Her kenarı yirmi dört santim olan bir küp bu. Peki e, boyutları iki, altı ve sekiz ise yirmi dördü ikiye böldüğümde şurada on iki tane parça çıkar. Şurada arkadaşlar. on iki çarpı. Şimdi şu tarafına altı altı denk geliyorsa yirmi dördü altıya bölersem buradan dört gelir. Yüksekliği e, sekiz sekiz olacak şeylerin, küçük küplerin. yirmi dördü sekize bölersem de üç gelir. Bu sayıları çarptığımda da yüz kırk dört tane kutu yapmış oluyorum.
Musa üç günde bir, Caner dört günde bir spor yapıyorsa arkadaşlar üç ile dördün ekoku olan on ikide e, bunlar yani on ikinci günde aynı sporları yaparlar. Şimdi diyelim ki birinci gün Musa spor yapsın. Caner de birinci gün e, spor yapsın. on iki gün sonra bunlar bir daha beraber spor yaparlar. Yani baştan on üçüncü gün. on iki gün sonra bir daha spor yaparlar. yirmi beş, yirmi beş. otuz gün içerisinde en fazla üç kez beraber spor yaparlar. Şimdi bu şekilde bir dairesel pist düşünelim arkadaşlar. Çevresi dört yüz metreymiş. dört yüz metre. Şimdi diyor ki Ata, Emirhan ve Enes bir turu sırasıyla altı, sekiz ve on iki dakikada bitirmektedir. Yani altı, sekiz ve on ikinin ekoku olan bir sayı bulduğumda, mesela şurası başlangıç noktası olsun arkadaşlar. İşte Ata altı dakikada bitiriyorsa altının katları dakikada bu noktada olur. Emirhan sekizin katlarında bu noktada olur. Enes de on ikinin katlarında bu noktada olur. Tekrar aynı anda başladıkları noktaya geldiklerine göre diyor. Yani burada karşılaştırmam lazım benim bunları. altı, sekiz, on ikinin en küçük ortak katına bakalım. Arkadaşlar ikiye böldüm. Burası üç, burası dört, burası altı. üçe böldüm. Burası gitti. Burası dört, burası iki. ikiye böldüm. iki, bir. En son bir daha ikiye böldüm. bir. iki kere üç altı, altı kere iki on iki, on iki kere iki yirmi dört. Yani yirmi dört dakika sonra arkadaşlar üçü beraber burada karşılaşıyor demektir bu. Peki yirmi dört dakika sonra Enes kaç metre yürüyüş yapmıştır? Şimdi Enes'e bakıyorsunuz. Enes on iki dakikada bitirmektedir diyor. Şimdi on iki dakikada burayı tamamlıyorsa burası dört yüz metre. yirmi dört dakikada arkadaşlar iki tur atacak. Yani sekiz yüz metre gidecek. Şimdi otuz altı metre ve elli altı metre olan bir bahçemiz varmış arkadaşlar. Şöyle yani biraz tahmini bir çizim yapalım. Şurası otuz altı metre olsun. Burası elli altı metre olsun. Bu bahçenin etrafına her köşeye bir ağaç gelecek şekilde, her köşeye bir ağaç gelecek şekilde etrafını ağaçla dolduracağız. Eşit aralıklarla dikeceğiz bu ağaçları. En az kaç ağaç gerekmektedir diyor. Ee, EBOB sorusu olduğunu şuradan anlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir bölünebilme söz konusu, bir bütün var. Bütünü parçalıyor. Dolayısıyla elli altı ile otuz altının en büyük ortak bölenine bakacağım. iki ile başladım arkadaşlar. otuz altıyı ikiye böldüm, on sekiz.
elli altıyı ikiye böldüm. elliyi ikiye bölsem yirmi beş, elli altı olunca yirmi sekiz. Yazdığım sayı ikisini de böldü. Dolayısıyla bunu çerçeve içerisine alıyorum. Tekrar ikiye böldüm. Burası dokuz, burası on dört. Bunu da çerçeve içerisine alacağım. Bundan sonra ortak bölen çıkmayacak. Yani bunların E B O B'u elli altı virgül otuz ikinin E B O B'u dört çıktı arkadaşlar. Şimdi bu E B O B dört çıktıysa arkadaşlar otuz altıyı dörde bölersem şurada dokuz tane aralık vardır. Şöyle dokuz tane aralık vardır. Aralık dediğim şunlar arkadaşlar bakın. Şöyle nokta nokta nokta. dokuz tane aralık var. Yani on tane ağaç var burada. Burada on tane ağaç varsa saydığım ağaçları bir daha saymamak için şunları çerçeve içerisine alayım. Şurada on tane var. Her ağacın karşısına ağaç gelir. Burada da on tane var. Şimdi elli altıyı dörde bölersem kaç yapacak? on dört yapacak. Yani şu aralıkta, şu aralıkta on dört aralık olması lazım. on dört aralık varsa on beş tane ağaç dikilir buraya. on beş ağacın arkadaşlar iki tanesi sayılmış zaten. Bakın buraya çerçeve içerisine aldım, köşeleri saydım. Dolayısıyla on üç ağaç kaldı buraya. on üç ağaç da buraya kalacak. yirmi altı ağaç var burada. Şimdi ağaçlarımızın toplamı on, on, on üç, on üç, on üç, on üç, yirmi altı, otuz altı, kırk altı olacak cevap. Bu soruda da arkadaşlar ekok sorusu, e, olduğunu şuradan anlıyorsunuz. Şimdi elimizde otuz iki santim ve kırk sekiz santim uzunluklarında bir levha var. kırk sekiz, otuz iki. Bunlardan böyle yan yana gelecek, üst üste gelecek ve toplamda bir kare elde edilecek arkadaşlar. Olay bu. Bunun için otuz iki ve kırk sekizin en küçük ortak katını alacaksınız. kırk sekiz, otuz iki. Arkadaşlar ikiye böldüm. otuz ikinin yarısı on altı, kırk sekizin yarısı yirmi dört. ikiye böldüm. on iki, sekiz. ikiye böldüm. altı, dört. ikiye böldüm. üç, iki. ikiye böldüm. Bu gitti. üçe böldüm. Bu gitti. Ekok alacağımız için arkadaşlar sayıların hepsini çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. otuz ikiyi üç ile çarparsam da doksan altı yapacak. Yani bu karenin bir kenarı doksan altı olacakmış. Şöyle doksan altı. otuz iki ise arkadaşlar şu uzunluk, şu uzunluk otuz iki ise buraya böyle üç tane gelir.
Şurası kırk sekiz ise burası doksan altı ise bu araya iki tane gelir. üç ile ikiyi çarptığımda da toplamda altı tane, e, bu levhadan kullanmış olurum. Yukarıdaki üç farklı ışıklı pano sırasıyla bir bölü dört, bir bölü üç ve iki bölü beş dakikada yanmaktadır diyor. Öncelikle bu bir bölü dört dakika kaç saniye yapar onu bulalım. Dakikadan saniyeye geçebilmek için altmış ile çarpıyordunuz. Bu ifadeyi altmış ile çarparsam burası on beş saniye yapıyor arkadaşlar. Bu ifadeyi altmış ile çarparsam altmış bölü üçten burası yirmi saniye yapıyor. Burayı altmış ile çarparsam yüz yirmiyi beşe bölersem de burası da yirmi dört saniye yapıyor. Şimdi diyor ki ilk kez, e, birlikte onu on beş geçe yandığına göre diyor. onuncu kez saat kaçta yanarlar diyor. on beş, yirmi ve yirmi dördün en küçük ortak katını alacağım. E, o çıkan sayı boyunca beraber yanacaklar arkadaşlar. Ne yapalım? Şurada alalım. on beş, yirmi ve yirmi dört. En küçük ortak katını alacağım. O yüzden arkadaşlar işaretleme yapmayacağım buraya böldüğüm asal sayıları. Şimdi iki ile başladım ben. on beş bölünmedi. yirmiyi ikiye böldüm on. yirmi dördü ikiye böldüm on iki. iki ile devam ettim. Burası beş oldu. Burası altı oldu. on beş bölünmedi. Tekrar ikiye geçelim. on beş bölünmedi. beş bölünmedi. Burası üç oldu. üçe böldüm. Burası beş. Bu bölünmedi. Bu gitti. En son beşe böldüm. Bunlar da bölündü arkadaşlar. iki, dört, sekiz, yirmi dört, yüz yirmi. Yani yüz yirmi saniyede bir beraber yanıyorlarmış arkadaşlar. Bana da diyor ki onuncu kez saat kaçta yanarlar diyor. Arkadaşlar zaten beraber, e, on on beşte birinci defa yandılar. Şimdi şöyle yapalım. on nokta on beşte burada zaten beraber yandılar. dokuz defa daha yanmaları gerekiyor. Bu aralıkta dokuz tane daha beraber yanmaları gerekiyor. Toplamda on defa yanmış olacaklar. yüz yirmi saniyede bir yandıklarına göre dokuz çarpı yüz yirmi sekiz yapıyorum. Pardon, dokuz çarpı yüz yirmi yapıyorum. yüz yirmiyi dokuz ile çarptığımda sıfır, sekiz, bin seksen yapıyor arkadaşlar. bin seksen saniye sonra onuncu defa yanacaklar. bin seksen saniyeyi altmışa bölerseniz de kaç yapacak? on sekiz dakika yapacak. on on beşe ekliyorsun on sekiz dakikayı. on otuz üç yapıyor. Şimdi soruyu okuduğunuzda arkadaşlar Amasya'dan İstanbul'a dokuz saatte, e, Ankara'ya dört saatte bir otobüs kaldırıyormuş bir tane firma.
Diyor ki on beş Ekim çarşamba günü saat yirmi ikide aynı anda Ankara'ya ve İstanbul'a otobüs göndermişler. Ondan sonra diyor bir daha ne zaman gönderirler diyor. Ne yapacağım? dokuz ve dördün en küçük ortak katını almam lazım. dokuz ve dördün ekokunu aldığınızda zaten aralarında asal olduğu için bu sayıların çarpımı olacak. otuz altı saat sonra e, aynı anda ikinci kez hareket ederler. Yani on beş Ekim çarşamba saat ona otuz altı saat eklemem lazım. Şimdi zaten yirmi dört saat eklediğimde on altı Ekim olur. on altı Ekim gece on olur. yirmi dört saat eklediğimde bir on iki saat daha eklemem lazım. on iki saat daha eklersem de on yedi Ekim'e geçecek arkadaşlar. on iki saat demek e, gece on ise gündüz on olacak. Yani sabah on sıfır sıfır olacak. on yedi Ekim sabah onda e, ikinci kez birlikte sefer düzenleyecekler. Şimdi önümüzde iki tane dişli var. E, birinci dişlide otuz tane şey var, diş var. İkincisinde kırk beş tane diş var. Soruda zaten bize oklar, bunlar beraber dönmeye başladığında oklar bir daha ne zaman aynı şekilde gelir diye soruyor. Bunun için arkadaşlar otuz ve kırk beşin en küçük ortak katını alıyoruz. Şurada alalım. otuz virgül kırk beş en küçük ortak katını aldığınızda doksan çıkacak arkadaşlar. doksan ne demek? Ee, doksan dişli demek. Bu büyük dişlinin kırk beş tane dişi varsa doksana gelebilmesi için iki tur atar. Bunun otuz dişlisi varsa doksana gelebilmesi için üç tur atar. Bana da birinci çark kaç tur atmıştır diyor. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar şeker sayısına A diyelim. Şimdi bize şu bilgiler verilmiş. Üçerli gruplandırılınca bir şeker artmaktadır diyor. Yani üçün katından bir fazla şeker sayısı. Aynı zamanda aynı şeker sayısı dördün katından iki fazla. dört y artı iki diyelim. Aynı zamanda altının bir katından da dört fazla. Şimdi burada ne yapalım biliyor musunuz? Her tarafa iki ekleyelim. Her tarafa iki eklediğimizde hem üçün katı olmuş oluyor. üç x artı üç. Hem dört y artı dört olmuş oluyor. Yani dördün bir katı olmuş oluyor. Hem de altı z artı altı yapıyor. Aynı zamanda altının bir katı olmuş oluyor. Bu durumda üçün, dördün ve altının en küçük ortak katını alıyorum. üç, dört, altı. Şimdi ikiye böldüm. Burası üç, burası iki, burası üç. ikiye böldüm, burası gitti. üçe böldüm, buralar gitti. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Yani bu sayı on iki olabilir. Fakat yüz yirmiden az olduğuna göre diyor ben bu on ikiyi katlayacağım, katlayacağım, katlayacağım. yüz yirmiye kadar getireceğim arkadaşlar ama yüz yirmiyi geçmeyecek. Şimdi on ikinin katlarına baktığımızda işte ne var? yüz yirmi var. Onun bir altında yüz sekiz var. Bunlara bir bakalım. yüz yirmiden az olduğuna göre diyor şeker sayısı. Şimdi bu A artı iki yüz yirmi olabilir. A artı iki yüz sekiz olabilir. A artı iki yüz yirmi ise A'yı buradan yüz on sekiz bulurum. İkincisini yapmama gerek kalmadı zaten. Yani şeker sayısı yüz on sekizmiş. Şöyle de kontrol edebiliriz bunu. yüz yirmiden az en büyük sayı bu. üçe böldüğümde bir kalıyor. dörde böldüğümde iki kalıyor. altıya böldüğümde de dört kalıyor. Buradan da yapabilirdik zaten. Bu kontrolü aynı zamanda arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Soruyu okuduğunuzda bütünden parçaya bir hareket var. Dolayısıyla kırk sekiz, elli dört ve altmışın en büyük ortak böleni lazım arkadaşlar bize. Şurada bir E B O B'larını bulalım. kırk sekiz, elli dört, altmış. Şimdi ikiye böldüm. Burası yirmi dört yaptı. Burası yirmi yedi yaptı. Burası otuz yaptı. Bu ikiyi işaretliyorum. Şöyle işaretleyelim. Devam ediyorum. iki ile devam edeyim arkadaşlar. Şimdi ikiye böldüğümde burası on iki, burası yirmi yedi, burası on beş. Bu ikinci ikiyi işaretlemeyeceğim. E B O B'u bulabilmek için ortak bölenlere bölmeye başlayayım artık. üçe geçtim arkadaşlar. Burası dört, burası dokuz, burası beş. Başka ortak bölen yok. Dolayısıyla işlemi devam ettirmeme gerek yok. E B O B baktığım için altı olduğunu anladım. Şimdi e, demek ki şöyle düşünelim. kırk sekiz kilogram, elli dört kilogram ve altmış kilogram üç tane pirinç varmış. Burası kırk sekiz, burası elli dört, burası altmış. Şimdi benim bunları e, eşit bir poşete koyabilmem için, o poşetin en az olması için arkadaşlar poşetin ağırlığı altı kilo olması lazım. Çünkü bu sayıların en büyük ortak böleni altı çıktı. kırk sekizi altı altı bölersem sekiz tane torba buradan çıkar. elli dördü altı altı bölersem dokuz torba buradan çıkar. altmışı altı altı bölersem de on tane torbada yani poşet buradan çıkar. Toplam poşet sayısını bulabilmek için bunları topluyorsunuz. Cevabınız yirmi yedi geliyor.